Sanatçı Mehmet Sinan Yücel. Görseldeki heykel dikey olarak konumlanmış ve yaklaşık 42 cm yüksekliğinde. Alt kısmından başlayarak yukarı doğru yükselen bir forma sahip. Form üst üste binmiş ve birbirine sarılmış gibi görünen kabuk benzeri katmanlardan oluşuyor. Bu katmanlar heykelin merkez eksenine doğru hafifçe kıvrılarak organik ve devinimli bir yapı ortaya çıkarıyor. Heykelin yüzeyinde hakim olan renk yeşil. Tonları arasında açık yeşilden koyu, yosunumsu yeşile kadar geçişler bulunuyor. Bu renklerin arasında ince beyaz ve mavi dokunuşlar var. Özellikle ortadaki katmanlarda yüzeyde damar gibi ince beyaz çizgiler görünüyor. Heykelin en üst kısmı sivri ve dik açıyla yukarıya uzanıyor. Bu bölüm aşağıya kıyasla daha açık, hemen hemen beyaz bir renk taşıyor ve yüzeyi daha pürüzsüz görünüyor. Alt ve orta bölümlerde üst üste binen parçaların kenarları belli, bazı katmanlar köşeli ve hafifçe dışarıya doğru açılmış, bazıları ise daha yuvarlak hatlara sahip. Katmanların bir kısmı aşağıya doğru uzanıp yere yakın konumlanırken, diğerleri sağa ya da sola doğru hafifçe çıkıntı yapıyor ve heykelin tamamında bir spiral hareket hissi veriyor. Yüzey dokusu mat ve hafif kabarık. Renk geçişleri boya ile yapılmış izlenimi veriyor. Mukavva ve kağıdın kalınlığı bazı yerlerde belirginleşmiş. Eser genel olarak zarif, organik ve doğadan esinlenen bir görünüme sahip. Bir bitki sürgünü ya da yaprakların üst üste bindiği bir yapı gibi düşünülebilir. Arka plan tamamen beyaz ve düz. Heykel net bir şekilde izole edilmiş. Gölgeler fazla belirgin değil. Heykelin tüm detayları ve yüzeyindeki incelikli renk oyunları öne çıkıyor.